Merhaba arkadaşlar. Gülerek açıyorum videoyu çünkü e, Abdullah Güler'in stand-up performansı müthiş. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten ya da katıl butonundan kanala üye olabilirler. Gülüyorum. Neden gülüyorum? Cem Yılmaz'a ben çok gülerim gerçekten. Hatta Demirer de iyidir. Onun da hiç hakkını yemeyelim yani. Ama bu A K P'liler bir başka.
Bizim e, bugüne kadar yaklaşımımız e, hep aziz milletimize de ifade ettik. Geçmiş yıllardaki kanun tekliflerimizi de söyledik. Bizim bir defa af gibi, genel af gibi bir düşüncemiz hiç olmadı arkadaşlar. Bundan sonra da olmaz. Çünkü geçmiş yıllarda ülkemizde gerek e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, gerekse de en son AK Parti döneminden önce doksan dokuzlu yıllarda çıkan af kanununa baktığımızda arkadaşlar bunun e, etki analizleri, sonuçları itibariyle e, beklentiyi karşılamadığını, e, suça karışmış, suç işlemiş kişilerin e, tahliye olduktan kısa bir süre sonra tekrar büyük oranda tekrar cezaevine e, dönmüş olduklarını görüyoruz. Bizim yaklaşımımız arkadaşlar, burada ceza e, kanunlarının üç tane ana ögesi vardır. Bunlardan bir tanesi kamu düzenini sağlamak, iki, yapılan eylemin, suçun cezasının cezasız kalmaması, suç ceza dengesini oluşturmak ve suçu işleyen e, mahkumun hükümlünün de ıslahı ve ıslahla beraber onun topluma yeniden kazandırılmasına yönelik çalışmalar. Bizim buradaki geçmiş yıllarda da bakın bu konulardaki en önemli çalışmamız infaz düzenlemeleri olmuştur. Yani koşullu salıverme şartlarının güçlendirilmesi. Yani bir eylem, bir suç işleyen kişinin mahkumiyetiyle beraber onun cezaevi koşulları içerisinde infaz oranlarında belli destekleyici e, hükümler getirerek, ki malumunuz iki bin yirmili yıllarda çıkarttığımız bizim infaz rejiminde aynı zamanda koşullu salıverme şartlarını evrensel hukuk normlarına taşıdık. Yani idari gözlem kurulları getirdik. Siz herhangi bir suç işlediğinizde bu suçun karşılığında mahkumiyetinizin otomatiğe bağlanmış gibi bir bölü ikisini yattığınızda veya üçte ikisini yattığınızda veya dörtte üçünü yattığınızda e, hangi ceza, hangi suç türüne göre otomatik olaraktan tahliye edilirdiniz. Bir yıllık denetimli serbestlik sistematiği içerisinde açık cezaevine çıkıp oradan tahliye edilirdiniz. Şimdi artık öyle bir uygulama yok arkadaşlar. İşlediğiniz suç tipine göre ve sizin cezaevi yönetimiyle beraber cezaevi koşullarındaki durumunuza göre Ee, Başsavcılığımızın bünyesinde oluşturulan idari gözlem kurullarının kanaat raporuna göre siz koşullu salıverme imkanlarından yararlanıyorsunuz. Biz buraların güçlendirilmesinden yanayız. Yani bir genel aftan değil, e, bütün suç tiplerine yönelik olaraktan e, ıslah olmuş, e, pişmanlığı açık bir şekilde görünen ve koşullu salıverme şartları içerisindeki e, suç ayrımı olmaksızın e, bütün hükümlerin yararlanacağı güçlü bir e, yapıyı biz inşa etmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki nihai evrede hükümlü de bir müddet sonra artık cezasını çektikten sonra topluma karışıyor. Biz topluma karıştığı andan itibaren bir daha suç işlememek üzere hem ailesiyle hem çevresiyle hem toplum yapısıyla beraber uyumlu e, ve e, iyi bir vatandaş olabileceği noktasında onun meslek edinilmesinden tutun da psikolojik desteğe kadar, varsa sağlık problemlerinin giderilmesine kadar ceza infaz koşulları içerisinde güçlü yapılar oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bizim yaklaşımımız bu. Özlem Hanımefendi'nin de, Grup Başkan Vekilimizin de ifadesi bu, bu yöndedir. Tabii orada e, bizim değerlendirmemiz şudur. Geçmiş yıllarda da olduğu gibi. E, bir konuda siz değerlendirme yaptığınızda bu konunun içeriğinde yer alan, ki bu terörsüz Türkiye hedefi noktasında e, bizim
<laughs> Nelerden bahsediyor gördünüz mü? Şimdi ben e, bu videoda bahsettiklerinin tamamını aklımda tutamadım. Kusura bakmayın yani. İki defa açıp bunun videosunu ha şundan da bahsetmişti diye bakmak zorunda hissediyorum kendimi. Bu videoda genel af mevzundan bahsedeceğim. Daha komik <laughs> konular da var. Tek tek bahsedeceğim. Gerçekten hatırlamıyorum dediklerini. Gerçekten hatırlamıyorum çünkü saçma sapan konuşuyor. Birbirine bağlayacak bir şey bile yok. Oradan oraya, oradan oraya bilmem ne bilmem ne. Söylediği her şey saçmalık. Her şey. Hani doğru bir şeyden devam etse tamam diyeceğim burada bunu dedi. Devam ediyor. Yok. Saçma sapan şeylerden bahsediyor. Genel af mevzu. İşte biz diyor mesela. Bizim diyor görüşüm. Biz kim ya? Daha doğrusu siz kimsiniz? Sen kimsin ya? Sana orada daha önce hiç görüşün soruldu mu acaba? Daha önce sana orada ya sen ne diyorsun Abdullah bu konuda dediler mi acaba ya? Sıfır. Bir kere dememişlerdir. Bir kere dememişlerdir. Biz diyor. Biz dediği şu. Cumhurbaşkanı ne demişti? İşte biz devlete karşı işlenmiş suçları affedebiliriz ama e, işte şahıslara karşı işlenmiş suçu nasıl affedelim falan filan. Kul hakkı hikayeleri.
Mevzu nedir? İşte mesela şu anki mevzu nedir? Terör örgütü değil mi? İşte devlete karşı işlenmiş suç. Öyle görünüyor. İyi de bunlar kaç tane sivil öldürdüler ya? Onu nasıl affedeceksiniz? Heh, genel af demeyelim. Karar bu. İşte bu Abdullah Efendi'ye demişler ki sakın bak genel af vereceğiz deme. Neden? Sürekli ne diyorum? Nabız yokluyorlar. Nabız yoklandı, yoklandı, yoklandı. Karşılık bulmadı. Genel affa herkes karşı. Bunu söylediğimde bana düşman kesilenler var. Kardeşim, cezaeviyle alakası olmayan herkes genel affa karşıdır ya. Kim suçluların dışarı çıkmasını ister ya? Yani bu, siz şunu düşünüyorsunuz ya işte üç yüz bin kişilik e, kapasite var, dört yüz bin küsür kişi var da işte zulüm de. Ya bunu sen biliyorsun. Cezaeviyle hatta karakolla daha önce hiç tanışmamış kişi bunu nereden bilsin ya? Kendini onların yerine koy. Sen de öyle olabilirdin. Mesela senin yakının cezaevinde olmayabilirdi. Veya işte şu anda açıktan izne gelen arkadaşlar da var. Onlara da söylüyorum. Yani hiç cezaevine girmemiş bir kişi olduğunu düşün yani. Cezaevinde olanların dışarı çıkmasını ister misin? Bu bir. Kesinlikle istemezsin. İki, insanların cezaevlerinin doluluk oranından işte cezaevinde insanlar yerde yatıyormuş, tuvaletin kapısında yatıyormuş, yok işte uyuz salgını varmış, yok işte oradan oraya e, naklediliyorlarmış, buradan buraya naklediyorlarmış, e, yakınları bile görüşe gidemiyormuş. İnsanlar bunu bilmiyor ki. Kim genel af ister? Kimse istemez. Hiç kimse istemez. Hatta iddia ediyorum, cezaevinden çıkmış, <clears throat> denetimi bitmiş, koşullusu bitmiş, artık cezaeviyle alakası olmayan kişiler bile istemiyor genel af. Çıkmasınlar, yatsın, ben yattım o da yatsın. Kardeşim çeksin cezasını diyor. Yalanım varsa söyleyin ya. O hepimiz kardeşiz hikayelerini geçin yani, öyle bir durum yok. Öyle bir durum yok. Herkes kendisini ve yakınını düşünür. Daha ötesi yok. Velhasıl kelam <laughs> nabızı yokladılar. Genel affa herkes karşı. Hatta geçen e, yandaşların birisinin televizyonunda hangisiydi bilmiyorum. O kadar çoklar ki. Teröriste genel af yok yazıyordu ya. Bak şimdi genel af yok bile değil. Onlar nerede genel af da değil de teröriste genel af yok. Çünkü tepki şu şekilde gelmiş demek ki. Ne ya, teröristi mi salacaklar şeklinde gelmiş. Şimdi nasıl açıklamalar var? İşte e, o Özlem Zengin'in komik tabiriyle silaha değmiş ya da değmemiş. <laughs> O ayrımı yapacaklarmış ki ya. Yani çıktım ben teröristim ama daha vuramadık ya birini diyen <laughs> yararlanacakmış. Ben vurdum diye yararlanmayacak. E nasıl tespit edeceksin kardeşim bunu? Nasıl tespit edeceksin? Mesela silah bunlara zimmetli mi? Mesela tamam diyorsun ki diyelim yani. İşte kimin hangi silahla vurulduğu belli. Ki yaktıkları silahlar muhtemelen birçok can almıştır. Onu da geçtik. Kimin hangi silahla vurulduğu belli. Tamam, silahı buldun. Aa, bununla işte on kişi öldürüldü. E, kim öldürdü? Sanki silah zimmetli. Bizim mesela askerlik yaptığımızda bize zimmetliydi. O silahtan çıkan kurşun benim silahımdan çıkmıştı. E, teröriste öyle bir şey mi var yani? Şey mi imzalatıyorlar? Resmi evrak mı imzalatıyorlar? Bilmem ne bok. Yer. A, bu silah senin. Bundan sonra bak bununla kaç kişiyi vurduysan yarın öbür gün af maf çıkar. Bak biz kaydedelim de. Senin vurduğun belli olsun birader falan. Böyle muhabbet mi var? Kimin kaç kişiyi vurduğunu, kimin nereden ne çaldığını, yani bunlardan bahsediyorum. Kimin kime tecavüz ettiğini nasıl tespit edeceksiniz ya? Laf. Yok silah değmiş, değmemiş. Tabir de bu yani. Hukukçuyum geçinenin tabiri de bu yani. Hani suça bulaşmış bulaşmamışı da geçtik. Silah değdi mi değmedi mi? <laughs> Bu. Nasıl bir komedi yaşıyoruz bilmiyorum. Abdullah Güler'in açıklamanın zerre kadar önemi yok. Zerre kadar önemi yok. Neden yok? Çünkü yarın çıkıp biz zaten hep genel af taraftarıydık der geçer. Çünkü önüne o yazı verilir. Bunu söyleyeceksin derler, onu söyler. Bizim görüşümüz buydu der. Geçer. Biz diyor ya biz. Yahu bu Abdullah Güler Erdoğan'ın odasına gitsin. Erdoğan böyle karşı tarafa bakıp karşısına simsiyah bir duvar görüp dese ki ya şu bembeyaz duvar benim içimi açıyor. Abdullah Güler simsiyah duvara bakıp ya siyah demeyi bırak. Ya Sayın Cumhurbaşkanım sanki biraz hani koyu beyaz diyebilir mi? Diyemez. Diyemez. Diyemez ya. Yarın genel af taraftarıyız diyeceksin dediğinde genel af der yani. Biz genel af taraftarıyız. Buna Erdoğan desin ki hatta bütün A K P milletvekillerini herhangi birinizi istiyorsanız yoruma yazın. Deyin ki şu A K P milletvekilini Cumhurbaşkanı arayıp dese ki bir hafta tuvalete gitmeyeceksin.
Bu A K P milletvekili o kadar onurlu, gururludur ki Cumhurbaşkanı'na rest çeker, der ki ya artık bu kadar da yeter ya. Ben giderim kardeşim der. Bir tane varsa güvendiğiniz yazın yoruma. Bir hafta gitmez. Ve sorgulamaz. Ya bu ya arada gitme dedi ama niye gitmiyoruz acaba falan demez ya. Diyemez. Sorgulasa bile diyemez. Diyemez. Ya gitmez, çatlar. Tamam mı? Ya da gizli gizli gider falan. Çoluğuna çocuğuna böyle tembih eder. Her tarafta böyle kameralar falan var. Lan gizli kamera falan olmasın ya. Tuvalete gidiyoruz. Yani öğrenilirse sıçtık der yani. Parantez içinde. Bunlar bu. Abdullah Güler'in şu anki açıklaması da yeni bir nabız yoklamadır. Başka hiçbir şey değil. Genel af hikayeleri servis edildi. Rock var ya bir tane. Onun gibi tipler, Cem Küçük gibi tipler. Genel af çıkacak, genel af gelir ya gelmeli ya bu gidişle gelir gibi hikayeleri yaydılar. Olumsuz dönüş oldu. Hele ki insanlardan işte teröristleri mi salacaklar şeklinde dönüşler oldu ki şimdi yok diyorlar. Biz zaten ezelden beri genel affa karşıyız. Olumlu dönüş olsaydı oho şimdi bu Abdullah Efendi çıkar derdi ki tabii ki ya işte bir genel af söz konusudur. İşte şu ülkelerde de verildi falan on milyon tane örnek verirdi. Genel affın olumlu sonuçları falan. Şimdi e, bizim dönemimizden önce işte doksan dokuzda verildi falan filan diyor af. İşte Rahşan affından bahsediyor. O hikayeleri geç. Bu adamın hiçbir dediğine inanmayın. Hiçbir dediğini umursamayın. Ha, umursuyorsanız o zaman şuna da inanın. Bu otuz bir Temmuz yasasının da artık düzelmeyeceğini söylemişti. O zaman bu konu hakkında hiç umuda kapılmayın. Bunun dediği doğruysa o düzelmeyecek. Düzelirse ben haklı çıkarım. Ben ve düzeleceğine inananlar diyelim. Yani hepsini de kendime mal etmeyeyim. Ama nasıl düzelir diyorum ben size. Onu da hani arada söyleyeyim çünkü bu sürekli soruluyor. Bin kere de söyledim, yine tekrar etmiş olayım yani. Hiç kimsenin kabul etmeyeceği, yani muhalefetin kesinlikle kabul etmeyeceği kanun tekliflerinin içine koyacaklar.
Diyecekler ki aa otuz bir Temmuz'da bunun içine koyduk torba yasa. Eğer muhalefet buna karşı çıkarsa diyecekler ki ah biz de otuz bir Temmuz yasasını getiriyorduk. C H P karşı çıktı. Onların yüzünden getiremiyoruz diyecekler. otuz bir Temmuz yasasına da C H P karşı çıkamayacağı için yanında tır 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 belki bir vergi sokarlar, belki bilmem ne sokarlar, bilmiyorum artık. Vatandaşa da giren girer yani. Görüşürüz.